Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Rusya'dan flash karar geldi. 3 ülkenin konsolosluklarını kapattı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Kiev'e askeri yardım ettikleri gerekçesiyle Litvanya, Letonya ve Estonya'nın konsolos ve başkonsolosluklarının kapatılmasına karar vererek tüm çalışanları da istenmeyen kişi ilan ederek sınır dışı etme kararı aldı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, Litvanya, Letonya ve Estonya'nın konsolos ve başkonsolosluklarının kapatılmasına karar vererek tüm çalışanlarını da istenmeyen kişi ilan etti. Rusya'dan 3 Baltık ülkesine misilleme geldi. Rusya Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Letonya'nın Petersburg ve Pskov'daki konsoloslukları, Estonya ve Litvanya'nın ise Petersburg'daki başkonsolosluklarının kapatılmasına karar verildiği bildirildi. Açıklamada konsoloslukların tüm çalışanlarının da istenmeyen kişi ilan edildiği belirtildi. Kararın karşılılık ilkesi temelinde ve bu ülkelerin yetkililerinin Kiev rejimine askeri yardım sağlamasının dikkate alınarak verildiği vurgulandı. Konsolosluk çalışanları ve Rus vatandaşı olmayan diğer personelin belirlenen süre içinde Rusya topraklarından ayrılması gerektiği kaydedildi. 1961 Diplomatik İlişkiler hakkında Viyana Sözleşmesi'ne göre ev sahibi ülke yabancı diplomatları istenmeyen kişi ilan etme hakkına sahip oluyor.